Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. FutBoss33 FIFA kanalına, eski adıyla Parmak Seyip ailesi FIFA kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar güzel WL ödülleri aldık. Bu arada ülke olarak biliyorum ki çok sıkıntılı bir dönemeçten geçiyoruz ama Allah'ın izniyle inşallah tez zamanda atlatacağız bu günleri de. Bütün dualarımız orada bulunan kardeşlerimizle inşallah. Geçmişlerimize de rahmet okuyaraktan bu videoyu hazırladım sizlere. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah böyle bir şöyle feraha erdirecek, bir kafa dağıtacak bir şey olur sizler için izleyince. FutBoss33 yeni kanal adımız bu arada. Sizlerden şunu istiyorum. FutBoss33 nasıl olmuş? İsim değişikliği yaptık ama son isim değişikliğimiz bu inşallah Allah'ın izniyle. Ben çok beğendim. Sağ olsun Altan kardeşim de bu ismi dedi ki abi bu olsun. Birçok isim veren kardeşim var. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum ama yani bu isim gerçekten çok hoşuma gitti. Çok da yakıştı. Sağ olsun benim büyük evlat da, oğlan da, Yakup da bu tasarımları yaptı. Her şeyi falan hazırladı. Umarım hoşunuza gitmiştir. İnşallah daha da iyi olacağız. İnşallah daha da ailesel olarak büyüyeceğiz. Çapulcu çupulcu biliyorsunuz. Kakara kukara istemiyoruz. Böyle sağlam güzel temeller altına oluşmuş karakteristik kişilik önemli böyle kardeşlerimizi yanımızda görmek istiyoruz. Şimdiden beğeninizi açıyorum. Umarım kanal ismini beğenmişsinizdir. Kanal ismini önce beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok teşekkür ederim. Şimdi geçelim videolara bakalım ne almışız. WL ödüllerimiz var. Ne almışız, ne yapmışız göreceğiz hep beraber. Bu arada hero paketlerimiz de var birkaç tane. Onları da beğeninize sundum. Enteresan bir hero var. Onu da <laughs> görünce şaşıracaksınız zaten. Geçelim şimdi videoya.
Ne kadar bahtsızım ben. Mascherano geldi. Bir hesapta Lucio aldık. Normal base Lucio geldi. 650-700K. Onda bir güldük ama kol aldığım hesap vardı. Kolla beraber
Poyraz. Öldürdüler beni Poyraz. Aferin.
kolla Lucio aynı hesaba mı gelmişti oraya?
Aferin.
Aynen kolla Lucio. Bir de Kohler.
Allah. Kanka beni Poyraz beni öldürdüler.
<laughs> Basıyorum bak. 1, 2, 3, 3,5. Bastım abi. Haydi bakalım.
Ama yeter.
Of.
Öldüm.
Of çok şükür. Mascherano'yu gördüm ya. Diğerleri de renksiz gelince bir an bir korku <laughs> yaşadım.
Uy.
Kötü değil. İyi, yani kötünün iyisi. Ortanın iyisi yani orta iyilerden. Bu BC olaydı çok iyi olacaktı ama gerçekten en azından şeyin yerine şeyi de verdik değil mi?
Hoppa.
<laughs> Orta şeker.
Hop. Bu ne?
Olsun olsun. Üç beni, üç beni.
Poyraz o adam beni de öldürdü.
Ağzımı kırdı bunu çocuk.
Mascherano'yu tabii kadromuza <laughs> katmıyoruz. <laughs> Abi adamın statlara bak ya. Tabii ki ne düşünüyorum, hala düşünüyorum ya, manyak. 1 milyon var mı şu an? 600K. Düşmüş bunlar hep ya. Olsun abi. Ya bir Lucio alalım o zaman hadi. Bundan sonra diğer ana hesaba geçeceğim. Orada hero yapacağım. Diğerlerini yapmıştık. Dün görmüştünüz, kötü gelmişti. Bastım abi, hadi bakalım ne gelecek, görelim bakalım. Ya inanamıyorum ya. Yani şu Mascherano'yu nasıl tutturabilirsin ya? Nasıl tutturabilirsin ya? Bir de ikisi de Mascherano ya. <laughs> Allah'ım tövbe estağfurullah. Gülemedim de sinirimden ya. Abi inanamıyorum ya. İkisi de Mascherano olur mu ya? Şunu bir SS alsana İlbey. Bunu bir SS alır mısınız abi? Bunu bir SS alıp gruba atın. Bu şans kimin deyip o şansa bir şey yapın abi. Bir veryansın yapın ya. İnanamıyorum şu an. Gelene bak ya. İnanamıyorum şu an ya. İki tane Mascherano yan yana geldi. Biri de elimde var ya. Bak bir tane mevcut. İkisi de Mascherano gelir mi ya? Şaka mı bu ya? Şakanın büyüğü ya. Yemin ediyorum şakanın büyüğü. Şakanın çok büyüğü ya bu. <laughs> Lan hem elimde Mascherano var. Hem normal Mascherano hem Hero'su geliyor. VC'si geliyor ya. Bari şu kol VC olsaydı da alsaydık ya. Şu an şoktayım ya. Şimdi birinci hesabımızda 9 galibiyet almıştık. Dedik hani bir pik olsun falan, çok kötü. Üçünden de walkout alamadık. İkincisinden 6'da bıraktım. Gene dedim ki 6 şahane alıyor. Hakikaten <laughs> şahane geldi. Üçüncü hesabımızı 6 yaptık. 4 ve 5 hesabımız var. Şimdi bu hesabı da 6 yaptıktan sonra hızlı geçtim orayı. Nasıl hızlı geçtim ben de bilmiyorum. O zaman çatırt diye birden başlayalım abi şöyle. 86 aldık. Bu güzel bir şey. Kolo Muani var. Oynar mı? Zor be. Artık bu adamlar forvet zor ya. Hocam şeyimizi alalım biz, walkout'umuzu. İkinciyi de hiç bekletmeden lak diye basıyorum abi. Bakalım.
Ne oldu?
Oho! Navas. Ben diyorum abi. 6 galibiyette bu adamlar walkout atıyor bak. Çok nadir.
Ana.
Geçen çok nadir alamamıştık.
Navas'a bak.
Çok güzel geldi gerçekten.
Keylor Navas.
Çok hoş aldım.
Navas.
Tatlı bir kart. Bu arada İngiltere'ye mi gelmiş bu?
Aa.
Oo, enteresan.
Costa Rica'da.
Tabii kalecilere takmadığımız için güzel bir fodder benim için. Bu arada ne ara bu Nottingham Forest'e gelmiş ya? İngiltere'de güzel bir kalecimiz var artık, Navas. Laborde de var. Tabii ki biz Navas alacağız. 89. Harika fodder aldık. Yine 6 galibiyet görüyorsunuz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Paramızı aldık. Oyuncularımızı aldık. Şurada ne var abi bakalım. Bir jumbo nadirimiz var mı? Şey gibi yokmuş. Almışız belki de daha önce bunu.
Almıştım çünkü.
Paketimiz var mı? Yokmuş. Şunu aradan sıkıştıralım. Onayla diyelim abi.
Ondan sonra hemen geçelim abi. Şeyimizi alalım. Burada normalde nadir oyuncu falan vardı bu şampiyon şeylerde. Bu geçen hafta mı aldıydık acaba? Şampiyon kupaları neredeymiş? Yok, daha varmış bunda. 17 maç varmış şu nadire. Bunu demek ki bayağı oynamamışız mı acaba? Es geçtiğimiz anlar da olmuş oldu. İki paketimiz var. İki walkout'umuzu aldık. Biri 89 bu arada. İlk baştaki yani. Eskaza yana bir çaksa oynayacak bir oyuncumuz olurdu yani oyun içinde. Yanda hemen Rafinha vardı değil mi? O birinci sıradaydı. Hemen nadirden başlıyorum. O zaman ne diyoruz? Bas bakayım. Salvador diyoruz. Meksiko gebertiyor abi Yahya.
Basılı tutacağım.
Bay Yastık bastı. Volkat.
Volkan tamam.
Volkat.
Volkan Almanya.
Almanya. Kaleci.
Kaleci.
Çok iyi.
Of.
Çok iyi.
Ertegen ne be?
Çok iyi baba. 6 galibiyet. Baba söylüyor.
Bak işe de yarıyor.
İşe de yarıyor. Arkada bir volkat da olsun mu?
Olsun be hadi.
Olsun mu? Promo olsun mu?
Bak promo olsun hele.
Volkat olsun mu? Olmadı.
Neyse.
Olsun. Bu da iyi.
Bu da iyi.
Bu da iyi. O da iyi. O da iyi.
Nadirden çıktı acaba Jumbo Nadir'den ne çıkacak? O merak ediyorum.
Bu kalsın burada. Şunları gönderelim.
Baba basılı tuttum işe yaradı.
Önder gülme. Şimdi buranın şeylerini açalım. Ondan sonra diğer hesabımıza 45 alındı. Maçlar vardı. Orada 45'te bırakacağım. Burayı açalım abi. 45 yeterlidir. Çok maçları da verdim zaten. O zaman ne diyelim burada? Önder sen burada bir yapıştır bize ya. Önder burada silahlı özel güvenlik. Oo, El Salvador Meksiko diyorsun yani. Güzel. Önder söylesin bize bir sayı. Gökhan olsaydı 2 derdi diyeceğim ama 5 mi? Kaç? 2. Gökhan da 2 derdi. Senin gibi. O da <laughs> bakalım ne alacak? Oo, El Salvador Mexicanio. 88'i mi aldık hocam? Hadi o zaman kim söylesin? Kim söylesin? Kim var bilmiyorum ki. O zaman piki mi açalım, şeyi mi açalım? Piki açalım abi. 1 mi demiş? 1 demiş. Hadi o zaman Önder şanslı gelecek bize. Hadi bakalım. Oo, Mexicanio. 3 mü? Fatih abi o zaman bu da sana abi. <laughs> Fatih abinin burada olduğunu bilmiyorum. Mexicanio. İyi. Güzel 3 tane walkout'umuzu aldık. Lazımdı. Abraham oynar mı bilmiyorum. Enteresan bir kart. 4-4. Hızlanması düşüktür. Aynen. Yerlerde değişik bir kart ama 3 tane walkout aldığım için çok mutlu hissediyorum kendimi. <laughs> Gerçekten. Yarışmacı arkadaşlara da başarılar diliyorum gerçekten yani. Anlatabiliyor muyum? Ben hikayeyi. Şimdi hocam geldik paketlere. Ben normalde altılı aldığım hesaplarda çok iyi geliyor ödüller. Bilmiyorum. Şimdi nasıl gelecek?
Ha, Totfi paketimiz de var değil mi burada bir de? O güzel. O zaman şunun arkasına Totfi'yi açalım. Belki bir şey vururuk.
Tam smoke değil.
Bakalım Volkat var mı? Almanya, MDO. Hadi lan biraz daha hızlı çıksaydı 89'a kadar yolu vardı onun.
Kanka. Pompa
Çünkü MDO Almanya az var. Premium Totfi paketi. Bastım abi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ulan kötü müsün be? Aha Navas geldi. Oo, sola doğru açıldı.
Flash atıyorum.
Bu çok iyi. Arkada Abraham olabilir. Arkada başka kimler olabilir? En yükseği buydu zaten. Abi Koman olabilir. Değil mi? Olabilir, olabilir.
Short atıyorum.
Enteresan kartlar olabilir arkada.
Green kaçtı.
Dur bakalım. Haydi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Basıyorum abi. Işık dans mans etmedi. Arka kötü galiba. Yani.
Short geliyor.
Tarkovski. Kaç K bu?
Coming short, short coming.
Kamın mı? Ne kamın lan?
Green.
Ne diyorsun oğlum sen?
Green. Nice.
Kamın diyor ama kime diyor? Bana mı diyor lan kamın diyor. Güzel. Güzel geldi abi.
Flash atıyorum.
Güzel geldi. O zaman şöyle yapıyoruz abi. Nadir'i patlatıyoruz peşine. Bakalım lan var mı Volkot? Yok. Oğlum sen topuş musun? Şahin misin? Kartal mısın? Lastik gibi. Bak 82 versene dayı bize, sen hayırdır ya. Şekilli şüküllü hareketlerle mi bulunuyorsun ya?
Ben gel.
Güzel. Neyse 84'ü değerlendiriyoruz. Şimdi şöyle yapalım. Bastım abi. Yok abi. Yok abi, yok abi, yok abi, yok abi. 83 iyidir. İyidir, severiz. 83 de severiz.
Kısmet.
Oh. 82 artı da gelir buradan pik bir tane. Nadir paket. Haydi baba. Nadir'den walkout atmadın. Bundan atarsın diye umuyorum. Şu bu nadir. Promo yok ama walkout var. Yüksek walkout. İspanya ne kadar yüksek olabilir? Bu kadar olabilir. Rodri, Allah bereket versin. Allah bereket versin hocam. El Salvador diyoruz.
Abi.
Meksiko diyoruz.
Short'a çıkabilir misin?
84-83 enteresan. 5. hesabımızı da 51 ile sonuçlandırdık. Diğer 3 hesabımızı 6 yapmıştık biliyorsunuz. Çok güzel ödüller almıştık. Şu an ne alırız bilmiyorum. Pardon pardon, az önceki hesabı 45'te bırakmıştık. Özür dilerim, yanlış oldu. Bakalım burada ne gelecek? 2 mi 1 mi? Kim söyler? Kim var bizi izliyor? Kim der? Kim der bunu abi? İlk sayıyı alalım. İlk sayıyı alalım abi. Selamlar dayım, kaç FL yaptın? Bro 11. Bu 51'de bıraktım bunu. Öbürünü 45'te bıraktım. Diğer 3 hesabı da 6'da bıraktım. Yani 38 puanda.
3 tane yaptığım hesaptan çok güzel ödüller aldım. Az önce 45'ten de enteresan güzel aldım. Normalde 40, yani 6 üstü yaptığımda iyi alamıyordum. İnşallah 51'de iyi alacağız. Bilmiyorum yani 11 galibiyette çok iyi ödüller alamıyordum. 9 galibiyette hiç iyi alamıyordum. 6 galibiyette geçen hafta 5 ödülün 4'ünden çok iyi gelmişti. Bir tanesi biraz düşük gelmişti. Şimdi bana söyle, numara söyle açalım seninkine göre. Bu arada Piplarks. Ha, sen hoş gelmişsin. Yeni gelmişsin pardon. Yeni gördüm seni.
Oo, sen yenisin. Geri düştün galiba. Hadi bakayım. İyisin iyisin. Bir numara söyle bakayım yeğen. Ayağını uğurlu olsun. Ayağını sürttür bakayım yeğen. Hadi bakayım. Dayı sürtsene ayağını ya. Üç açabilir miyiz dayım demiş. Açalım dayım. Al bakayım. Al bayım, al bayım, alma bayım, alma bayım. Evet. Şimdi nokta atışı var mı yapabilen? Aramızda noktacılar var mı noktacılar?
Ben diyorum biri açayım. 1, 2, 3, 1, 2, 3.
O dökmedi ki. Bardak tabak
Ellerine sağlık. Abi inanamıyorum ya. Biri açtın hakim hayırlı olsun dayım demiş ama.
Olmadı.
Abi gerçekten bazen bu 6 galibiyet 9 galibiyet olayına bazen kafayı takıyorum. İnşallah şurada iyi alırım. Pikten açıyorum. Yok abi. Bu yani artık bana bir ceza. Ben 6'da kesin bırakmam lazım hesapları. Çok üzülüyorum. Gerçekten çok üzülüyorum. Burayı böyle görünce. 6 galibiyette 2 walkout. Diğer 6 galibiyetlerimde. 9 galibiyette 2 walkout mu vardı? 2 walkout tek pik, 2 piki tek pik. Gerçekten çok kötü attı. Çok çok. Ay. Çok çok kötü attı abi. Çok kötü attı. 5 tane var PC'de ama çok kötü attı ya. Abo. Yani bu kadar kötü beklemiyordum ya. Şuraya bak ya. Gerçekten 11-51 ödülleri 5 sıkıntı yapmıyor da abi 6 galibiyette bro, 6 galibiyette çok iyi ödüller aldım. Pikler çok iyiydi. 9'da da az önce çok iyi geldi. Şu an inanılmaz şoktayım. Şoktayım yani şu an. Demek ki zorlamayacağız abi. Kendimizi hiç zorlamayacağız gerçekten. Yazık ya şu an yani şokun ötesindeyim ya. İnşallah paketlerden alırız dediğin gibi. Hadi bakalım. Yani şöyle fodder lazım burada mesela bana. Aha Navas geldi. Güzel. Harbiden dediğin gibi oldu ha. Nadir paketinden Navas'ı çaktık.
Enteresan. Enteresan gerçekten de. Arkada var mı bir şey? Yokmuş. Güzel. Navas 46K falan. Sen bana güven. <laughs> Canımsın. Ya yok ona değil. Şimdi bazen böyle enteresan şekiller oluyor. Şimdi bakalım Premium TOTY paketinden de bir Navas çeker miyiz abi? Sola doğru açıldı. Az önce sola Navas geldi böyle. Kim bu? Yok geldi. Rajkovic. Rajkovic. Enteresan. Oh shit man. Shit man. Shittir man. Abi nadirden çekeriz değil mi bro? Nadirden güzel bir şey aldık mı? Promo aldık mı? Promo aldık mı Ultimate'den? Promo geldi mi baba? Promo geliyor mu? Basıyorum. 1, 2, 3. 3, 3, 3. Promo var mı? Aa promo. Güzel bir şey açayım. Fransa kaleci mi? Ulan Meisler mi? Promo aldık, bastık aldık demiş. Adamsın Piplarks. Hoş geldin tekrardan. Ulan promo aldık harbiden ya. Ama tabii ki Meisler enteresan şekilde bu hesabın kalecisi de yoktu. Tam da kalecisi geldi. Fransa, İngiltere, Karmasyon. Aynen. Yani Meisler'le şey yapabiliriz yani. Yapacak bir şey yok. Promo göremiyorduk demedik artık. 88 kaleci zaten Maignan, Meisler. İkisi de M ile başlıyor. Kopya var demiş. O da Volkat değil. Yani bir Meisler ve Ultimate pakette bunu görmek de enteresan. Ben Mersin Tarsusluyum bro. Yani eski Adanalıyım daha doğrusu. Oğlum ne kadar düşük bu ya. Lan 88.
Evet arkadaşlar, evet kardeşlerim, gördüğünüz gibi enteresan ödüller aldık. Yani 6 galibiyette şöyle söyleyeyim, emin olun ki 6 galibiyette, yani 6 galibiyet abi. Ben anladım ki FIFA'da fazla kasmaya gerek yok. Fazla hesap kasabilirsiniz ama WL'de özellikle 6 galibiyet. Zaten Rivals için bir 8 maç yapıyoruz ya. Hani ödül alabilmek için o haftanın mesela. Çok yükselmezseniz eğer 3'e 2'ye falan gelmezsiniz ikinci rava falan. Çok da yorucu geçmez 8 maç bence sizin için söylüyorum. Hani hem Rivals'ı oynamış kasmış oluyorsunuz. Yani tek hesap oynayanlar için söylüyorum. Hem Rivals'ı kasmış oluyorsunuz. Hem de puanını almış oluyorsunuz. Yani bana kalırsa 6 galibiyette inanılmaz ödüller geliyor. Tabii bu TOTY paketi sonra yine düşecek. Biraz galibiyet isteyecek. Sonraki dönemler FIFA mevzuyu değiştiriyor birazcık gittiğimizde ileri aylar olarak. Böyle Ne bileyim işte Nisan gibi falan biraz değiştiriyor ödülleri falan. Nisan ayında olması lazım. Ya Mayıs ya Nisan ayında olması lazım. O zaman bir ödülleri değiştiriyor ama o ana kadar 6 galibiyet gitmeniz her zaman iyidir. Şimdi sizden tek ricam var. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de beğen butonuna basarsanız, abone değilseniz de abone ol butonuna tıklarsanız, katıl butonumuz da aktif ama tabii ki elinden gönlünden geldiğince herkes yapacak, edecek. Bu arada ödüllerimiz PS5'teki oyunlarımızın ödülleri. Artık PS5'e geçiyoruz yavaş yavaş. Xbox'da alacağız inşallah. Allah nasip ederse, paramız olursa. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. FutBoss33 kanalı herkese hoşça kal dileklerini iletiyor. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Biz büyük bir aileyiz. Daha da büyüyeceğiz. Kardeşlerim var, ismini sayamıyorum. Altan, Bozan, Gökhan, Mehmet. Yani şu an ismi aklıma gelmiyor. Oluyor ya, heyecan oluyor bazen. Video çekerken bile heyecan oluyor. Sayamıyorum. Bütün kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Aklıma gelmiyor şu an gerçekten. Bütün yardımda bulunan hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Sonra bunların bir listesini yapacağım. Bay bay. Hoşça kalın.